Evet, Nightmare Creatures'ın 7. bölümünden herkese merhabalar. Serinin 7. videosunun demosunu sizler izlerken isterseniz ben de bir önceki bölümde neler oldu kısaca özetleyeyim. Rachel'ı aramak üzere müzeye gittik hatırlarsanız. Onu en son bir tabuta kapatmışlardı ve şimdi demodan gördüğünüz üzere Rachel bu tabutlardan birinde yok ve bir baskın yedik. Şimdi bu baskından kurtulmaya çalışacağız. Şu an için amacımız Rachel'ı bulmak. Onu bulmak için tekrar yola çıkıyoruz. Evet, neyse ki kapıda bekleyen bir araba var. Ona atlayıp bu baskından kurtulmaya çalışacağız. Bu arada arkada bir tabut var. İçinde Rachel olabilir mi diye düşünürken arkada bir zombi olduğunu gördük. Paris sokaklarındayız bu arada. Hala Paris sokaklarını arşınlamaya devam ediyoruz. Asıl amacımız aslında Crowley'i bulmaktı ama bildiğiniz gibi talihsiz bir şekilde Rachel yakalandı ve planlarımızı değiştirmek zorunda kaldık. Bakalım 7. bölümde bizi neler bekliyor. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Crowley was always a step away. Everywhere I went, his evil influence was manifest. Fearing that Rachel could suffer the same fate as I, fearing that she could be a part of this madman's dark schemes, I hastened to find her and put an end to this madness.
Evet, yine başlar başlamaz bölüme bir yaratık bizi karşıladı. Bu arada parçaladığımız aracın enkazını burada görebiliyorsunuz. Bir önceki bölümde hatırlarsanız bir not bulmuştuk ve orada Rachel'ın yeraltı mezarlıkları diye bilinen şu an girdiğimiz bölgeye doğru götürüldüğünü görmüştük. Daha doğrusu okumuştuk. Dolayısıyla peşi sıra biz de onun arkasından ilerlemeye devam ediyoruz. Şu an gördüğünüz gibi mezarlıklar bölgesindeyiz. Kabristandayız. Yine atmosfer her zamanki gibi çok güzel, iyi tasarlanmış.
Aslında bu ana kadar hep bizim arkamızı Rachel topluyordu. Ama şimdi roller biraz değişmiş gibi oldu. Şimdi biz onun arkasını toplamaya başladık. Onun peşi sıra ilerliyoruz. Zaten Crowley'i bulma umuduyla Paris'e gelmiştik. Karış karış her yerini gezdirdi bize sağ olsun. Sinema salonu, işte mezarlıklar bölgesi, müze, yani bayağı bildiğin turistik gezi gibi Paris'i Crowley'i bulacağız derken turlamış olduk. Burası biraz kompleks bir bölüm. Bazı ufak tefek gizli bölümler içeriyor. Dikkatli ilerlemek gereken bir bölüm. Geçmişten hatırlayabildiğim kadarıyla oyundaki en kompleks bölümlerden biri. Çok zor değil tabii ama ayrıntılara dikkat etmek gerekiyor. Yaratıkların sayısı da arttı tabii gördüğünüz gibi. Yine FPS drop dediğimiz o hatalar devam ediyor. Bu arada şurada gördüğünüz gibi yeni bir büyü var. Yıldırım tarzı bir şey. Hiç hatırlamıyorum işin doğrusu ne işe yaradığı ya da nasıl bir etki gösterdiğini. Evet, gördüğünüz gibi arka tarafa atlayıp anahtar aldık. Yani burada biraz her şey tam olarak göz önünde değil de kıyılara köşelere saklanmış vaziyette. Bu nasıl yakaladı beni ya? Bir an bakta kalmış gibi böyle bir duraksadı ve anında yakaladı. Tuhaf. Evet, gördüğünüz gibi fatality yapmak istediğinizde hata demeyeyim de böyle bir FPS drop oluşuyor ve yapamıyorsunuz fatality'yi. Garip bir hata. Bu bazı bölümlerde oluyor. Artık emülatör kaynaklı mı, oyundan kaynaklı mı, dediğim gibi oyunun zaten kendisi çok fazla hata barındıran, bu hatalarla yayınlanmış, o şekilde oynanmış bir oyun. Buna rağmen kült olmayı başardı. Kapıları kontrol etmek lazım çünkü içinde işe yarar büyüler vesaire olabiliyor. Yine ses efektlerinde bir gecikme var. Animasyondan sonra ya da önce ortaya çıkıyor.
Şeyi hiç anlamıyorum yani, bu neticede her oyun bir iyi ya da kötü. O zaman da 2000'lerden bahsediyoruz ama o zamanlarda da beta testi, alfa testi dediğimiz şeyler vardı. Yani hiçbir test esnasında bunları görmediler mi, fark etmediler mi? Ki bir de konsol için üretiyorsun. Yani konsol için üretilen oyunların testleri daha kolay olur. Çünkü sabit bir donanım üzerinden ilerlediğin için hani farklılıkları yani şunu diyemezsin ya, bu bilgisayarda bu bilgisayarın donanımı farklı, belki başka bilgisayarda hata verebilir gibi bir şey diyemezsin. Donanım sabit çünkü. İlginç. Enerjim de epey az. Çok fazla yaratık geliyor artık. Sona yaklaştıkça sayıları çok arttı. Evet. Tam olarak bundan bahsediyordum. Yani duyduğunuz gibi animasyondan yaklaşık, tam saymadım ama bir saniye, 1-2 saniye sonra ses efekti geliyor. Şey gibi yani, bu şimşek çakar da gürültüsü sonradan gelir ya. Öyle bir şey. Gerçekten bunun fark edilmemiş olması ve oyunun bu şekilde yayınlanmış olması, hani o zaman için bile tuhaf bir şey bu. Yine son derece kanlı bir atmosfer var etrafta. Enerjim azaldığı için artık büyü kullanmak zorundayım. Çünkü bir an önce enerji bulmam lazım. Aksi gibi de sürekli büyü buluyorum. Yani enerji bulmak yerine bol bol büyü serpiştirmişler etrafa. Evet, sayıca da fazlalar. Bu enerjiyle burayı atlatabileceğim mi bilmiyorum. Neyse, elimden geleni yapacağım.
Bir de ses efektlerine dikkat ettiyseniz gerçek stereo, true stereo denen bir şey kullanmaya çalışmışlar. Yani bazı sesler sağdan, bazı sesler tamamen soldan geliyor. Hani bu da belki o hataya, yaşadığımız bu ses hatalarına sebep oluyor olabilir. Yapma, enerjim çok düşük, yapma. Evet, böyle olacağı belliydi. Evet, yeniden başladık ama bilmem siz de fark ettiniz mi? Az önce kullandığım büyünün ses efekti oyunda takılı kaldı. Yani bunu açmak için restart etmem gerekecek ama epey ilerledim. Şu dakikadan sonra da restart etmek çok istemiyorum. Arkada sürekli bir alev sesi var fark ettiyseniz. Maalesef takılı kaldı. Hani belki başka bir büyü yaparsam sesi geçer mi bilmiyorum. Ama bir deneyeceğim. Bir büyü bulursam onu yapacağım. Belki o zaman normale döner. Şu an arkada bir şömine sesi var. Sürekli bir şömine yanıyormuş gibi garip bir ses var arkada. Ya çok fazla hata var ya. Yani kabul edilmeyecek kadar çok hata var. Evet. Burada da ikizler bizi bekliyor. Önce şuraya bir bakalım. Bir tane büyü bulduk. Şunları bir halledelim. Maalesef büyüyü kullanırsam arkadaki ses efekti gider zannettim. Ama gitmedi. Olduğu gibi o alev sesi hala arkada duruyor. Kusura bakmayın artık. Bu bölümü bu şekilde bitirmeye çalışacağız.
Çünkü bir garantisi yok düzeleceğinin. Bu arada ilk bölümlerden birinde bahsetmiştim ya size, ben PlayStation'da oyunu bitirememiştim garip bir hata yüzünden. Elimdeki CD'de bir hata vardı. Bir yere tırmanmaya çalışınca orada kilitleniyordu ve hiçbir şekilde devam edemiyordum. Farklı CD ile de denemiştim. Burası orası. Bu arada biraz yolu karıştırdığım için o bölümleri kesip attım. Uzunca bir süre anahtarın nerede olduğunu aradım. Şimdi o gizli geçidi buldum. Biraz gerideymiş. Dikkat etmemişiz oraya. Evet, yine küçük şirin bir aile kabristanına girdik. Evet, hatalar devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkada alev sesi var. Kitlenme mekaniği ara ara çalışmıyor. Bakın tekrar alev büyüsünü yaptım ki hani belki üst üste binerse gider. Ama bu sefer sesler üst üste bindi. Yok ya, bunu düzeltemeyeceğiz. Yani bu böyle kalacak gibi. Tabii bunun da şeyin de payı var. İlk videolarda söylemiştim yani günümüz şartlarında olsa şimdi hemen bir geliştirici hotfix tarzı bir güncelleme yayınlayıp konuyu çözerdi. Ama o zaman dediğim gibi oyun raflara çıktığı andaki o zaman dijital oyun diye bir şey yok. CD ile alıyordunuz oyunları. Geçmiş olsun, o saatten sonra bitti. O haliyle oynanıyordu. İşte tabii aslında onun da dikkate alınarak daha titiz bir beta test süreci yapılması gerekirdi ama bilemiyorum nedense yapılmamış. Aslında dağıtıcısı falan Konami, yani Konami titiz bir firma, dikkat eder hangi oyunları ele aldığına, hangi oyunun arkasında imzasının olduğuna falan ama bu böyle bir istisna olmuş bence. Tabii tüm bu olumsuzluklara rağmen hala çok güzel bir oyun nazarımda. Yani şu atmosferi, şu dokuyu verebilecek oyun sayısı o zaman vardı gerçi oyunlar ama hani biraz nadir bir atmosfere sahip enteresan bir oyundu bu.
Ki dediğim gibi o zaman çok fazla A plus tarzı oyun çıkmıştı, işte Silent Hill'lar falan. Ki Silent Hill yani başlı başına bir olaydı yani. Hani mekaniklerden bahsettim. Kabız mekanikleri olduğundan da bakmayın Silent Hill'in falan da PlayStation 1 için çıkan. Bu arada bunu hatırlayamadım. Bayağı enteresan bir yeni düşman girdi. Ürkütücü de bir görüntüsü var. Elinde de birinin iç organlarını tutuyor. Parçaladık. Ha dediğim gibi hani Silent Hill 1'i oynayanlar PlayStation'da bileceklerdir. Biraz sıkıcı ve kabız mekanikleri vardı.
A piece of Rachel's coat? Covered with blood? Discovering this sinister shred, I dreaded the worst. No, I could not let Rachel suffer the same fate as me.
Evet, Rachel'ın paltosundan kanlı bir parça bulduk. Ağaca takılmış. Aklımıza kötü ihtimaller geliyor. Acaba öldü mü, öldürüldü mü gibi ihtimaller aklımıza geldi. Umarım böyle bir şey olmamıştır. Umarım çok geç kalmamışızdır. Bu arada şimşek sesi <laughs> o kadar buslanmış ki şimşek değil de sanki tepenizde bombalar patlıyormuş gibi bir durum var. Hani bir önceki bölümde kulaklıkla oynayın demiştim ya, vazgeçtim. Kulaklıkla oynamayın. İkinci Dünya Savaşı atmosferi gibi sürekli bir bomba patlıyor gibi bir ses var arkada. Oysa ki şimşek sesi. Ya bu bayağı bir zorlayıcı bir şey ya. <laughs> Yani başkasının iç organlarıyla, parçalanmış iç organlarıyla saldırmak nedir?
Ha, güzel. Combo yaptığımız zaman zincirini koparabiliyoruz. Ve elindeki o parça olmadığı zaman da çok bir işe yaramıyor. Fatality yaptık. Gene tabii bir grafik hatası var. Ama fena değilmiş. Kafasını yerlere sürttü. Siz ilerledikçe etrafın aydınlanması hoş olmuş. İşin gizemli tarafını artırıyor. Buraya da bakalım. Boş. Karşımızda yine mini bir kilise tarzı bir yer var. Oh. Bayağı agresif bir boss'la karşı karşıyayız ve inanın hatırlayamadım. Yani çok yabancı geldi bana. Hiçbir çağrışım yapmadı. Feci bir şekilde de yakaladı bizi. Galiba elinde de bir demir haç var. Onunla gard alıyor. Biz bunu nasıl indireceğiz? Gardını hiç bozmuyor. Ha, şimdi anladım. Çok uzun, yani birkaç kereden fazla combo yapmanız lazım ki gardı bozulup yere düşsün. Orada da minicik bir enerjisi gidiyor. Tasarımı da hoş bu arada. Tam bir cehennem kaçkını olmuş. Hadi. Enerjimi çok az uğraştırma beni lütfen. Güzel, yarıladık. Yarılamayı başardık. Demir haçsız ne yapacaksın bakalım derken bu sefer de eliyle gard alıyor.
Çok az enerjim. Hayır ya. Hadi bir gıdım enerjisi kaldı. Öl artık. Evet, maalesef öldük. Bir daha deneyeceğiz. Neyse ki ikinci varyasyonundan devam ediyoruz. Enerjisi yarım kalmış halinden. Lütfen ölür müsün artık? Evet, sonunda. Evet, 7. bölümün de sonuna geldik. Rachel'ı hala bulamadık ama aramaya devam edeceğiz. O bizim tek dostumuz. Sonraki bölümde görüşürüz.